Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. A. Antrenman sahasının oyuşan çimlerine ayak bastığında, takım formasıyla değil, rakip sahaya yaman bir meydan okumayla gelen isim bir başkaydı: Jose Mourinho. Güneş, yakın zamanda sona eren çalışma temposunun terlerini henüz silmemişti. Fenerbahçe'nin teknik direktörü, bir taraftan sahadaki oyuncuların her hareketini dikkatle izliyor, öbür taraftan düşman sahasında dalkavuk olmayan, meydan okuyan bir stratejist edasıyla Galatasaray'a göz kırpıyordu. Cimbom'un yuvasında çarpıcı bir gezi planı vardı. Bir sonraki adım, zaferi orada yazdırmak. Bu antrenmanın havası, sıradan bir çalışmadan çok, bir harp meydanının provası gibiydi. Savunmadan hücuma, kanatlardan merkez hattına kadar her pozisyon, hücum silahına dönüştürülebilecek bir baskı unsuru olarak tasarlanmıştı. Mourinho'nun yüzündeki ifadede kararlılık, gözlerinde ise meydan okuma vardı. Cumartesi günü oynanacak olan Galatasaray derbisiyle ilgili planlar adeta kabartılmış bir senaryodandı. Yeşil çimler, bir kez daha ateşli rekabetin sahnesi olacaktı. Fenerbahçe, Süper Lig'de şu an ikinci sırada yer alıyor, lider Galatasaray'ın hemen arkasından geliyor. Bu durum, Cimbom'la rekabetin boyutunu daha kritik hale getiriyor. Mourinho, öğrencilerine bu avantajı bir baskı unsuru olarak kullanmanın yollarını öğretiyordu. Korkunun olmadığı yerde zafer başlar sloganı, tesiste yankılanıyor gibiydi. Ancak bu sadece mental bir kampanya değildi. Oyuncular sahada pas arası kapanış çalışıyor, hızlı hücum organizasyonları yapıyor, Galatasaray'ın zayıflıklarını fazla tanıdıkları alanlara taşan baskılar geliştiriyordu. doksan dakika boyunca tempoyu düşürmemek, rakibi boyun eğdirmek ana hedefti. Mourinho'nun taktik tahtasında çizilenler, birebir uygulamada gözle görülür hale gelmişti. Teknik ekip bile hayranlıkla izliyor. Bu seviye farklı bir Fener, diye fısıldıyordu. Bu yoğun antrenmanın sonunda teknik direktör, futbolcularını toplayarak kısa bir konuşma yaptı. Atak yapın. Adım atın, korkmayın. İçinizdeki ateşi sahaya yansıtın, dedikçe, oyuncuların gözleri alevlendi. Bu, sadece lig maçı değildi. Fenerbahçe için sezonun kırılma anıydı. Mourinho, bu maça zaferle yüklenmişti. Transfermarkt ve Ogol gibi kaynaklar da gösteriyor ki, Fenerbahçe teknik kadro ve kadro planlamasını geleceğe yönelik ciddi adımlarla güçlendirmiş durumda. Sofyan Amrabat, Cengiz Ünder, Lincoln ve Ognjen Mimovic gibi isimlerin katılımıyla hem rotasyon güçlendi hem de maç içi senaryolar çeşitlendi. Bu da Mourinho'ya daha geniş bir taktik repertuvar sunuyor.
Özellikle Fabrika'nın Sırp defans hattı ve orta saha bağlantıları, Cimbom'un hızlı hücumlarına karşı kilit bir bariyer oluşturacak gibi duruyor. Savunmada Milan Skriniar, Çağlar Söyüncü ve Diego Carlos gibi isimlerin varlığı. Orta sahada ise Amrabat'ın kontrolü, Fener'i rakipsezdirmeyi hedefleyen bir blok haline getiriyor. Bu varyantlar, Galatasaray'ın oyun akışını bozabilir, takımını panik içine sokabilir. Mourinho, antrenmanın sonunda birkaç gözlem yaptı. Maç başlarken orta saha teslimi belirleyici olacak. Orta alanı kazandıkça rakip geriye düşer. Ve oyuncularına sorumluluk dağıttı. Sen pres yapacaksın. Sen kanattan yükleyeceksin. Sen savunmadan çıkacaksın. Her pozisyon, her oyuncu için görev çizgisi netleşti. Bu senaryo, derbi heyecanını tavan yaptıracak türden. Bir sonraki adım, hortlayan rekabetin yıllardır süregelen ateşine körükle gitmekti. Galatasaray'ın forması karşısında sahadaki her hamle, taraftar nezdinde bir zafer umuduna dönüşüyordu. Mourinho, Cimbom'u bu kez başka galibiyetlerle değil, psikolojik üstünlükle de şaşırtacağız mesajı verdi. Burada anlaşılmıştı ki, bu derbi sadece saha savaşı değil, akıl ve psikolojinin kapışmasıydı. Antrenmanın son bölümünde serbest şekilde çift kale maç oynandı. Göze çarpan şey, tempo hiç düşmedi. Oyuncular, altmış dakika boyunca müthiş bir baskı temposuyla oynadı. Galatasaray'ı hissettireni, onların ruhuna dokunurcasına rakip taktiklerle ezmeyi hedeflediler. Bu maçta yelken açan rüzgar, bizim rüzgarımız olacak, cümlesi, ortamı ateşledi. Artık beklenen gün gelmek üzereydi. Fenerbahçe'nin bekleyişi, taraftarın gönlünü kıpırdatıyor, herkes bu derbi akşamını iple çekiyordu. Mourinho'nun meydan okuması artık sadece teknik direktörlük işareti değildi. Bu bir meydan okuma manifestosuydu. Rakip sahada zafer kazanacaklardı. Cimbom, bu kez belki de tarihinin en zorlu rakibiydi karşılarında. Saha içinde stratejiler hazır, oyuncular donanımlı ve motivasyon zirvedeydi. Mourinho'nun antrenmanda çizdiği senaryo, tarihe geçebilecek bir derbi gecesine doğru yol alıyordu. Bu karşılaşma, Fenerbahçe'nin sezon hikayesinde bir dönüm noktası kabul edilecekti. Zaten bu rekabet, yıllardır olduğu gibi, yine unutulmaz anlara gebe gözüküyordu. Şimdi, akşam ritüeline geri dönmeden önce son tekrarlar yapılacak, zihinsel hazırlık tamamlanacaktı. Çünkü Galatasaray derbisi sadece doksan dakika değil, kulübün geleceğine dair bir mesajdı. Mourinho'nun hazırladığı bu senaryo, seyirciyi koltuğuna mıhlayacak şekilde tasarlanmıştı. Tansiyon düşmeyecek, nefesler tutulacak, sahadaki her pas, her pres, her hücum karar anlam kazanacaktı. Antrenman sona erdiğinde soyunma odasına dönüş var. Orada yapılacak konuşma, Mourinho'nun kariyerinde belki de en sert manifesto olarak tarihe geçebilirdi.
Rakip cepheye yönelik meydan okuma, yüksek sesle değil, sahada, ruhla irtibata geçerek yapılacaktı. Cimbom orada, gözlerinin içine bakarak anlayacaktı. Fenerbahçe buraya gelmişti, sadece kazanmak için değil, devreye giren psikolojik üstünlüğü de perçinlemek için. Ve bu hikaye burada sona ermedi. Maç günü geldiğinde yeşil sahada yankılanan her adım, geride bırakılan antrenmandaki kaçınılmaz karşılığın ta kendisi olacaktı. Biz izleyiciler, ekran karşısında çıt çıkarmadan bekleyeceğiz. Çünkü ne zaman Mourinho sahaya adım atsa, futbol sadece oyun olmaktan çıkıyor. Bir savaş, bir meydan okuma, bir efsane dirilişi oluyor. Mourinho'nun meydan okuması sadece sözlerde değil, mimiklerinde, yürüyüşünde ve sessizliğinde bile hissediliyordu. Derbiyle giden yolda attığı her adım, Galatasaray'a yönelik ince ama sert mesajlarla doluydu. Fenerbahçe Samandıra tesislerinde yapılan son taktik toplantısında, deneyimli teknik adam haritalar çizdi, alanlar gösterdi, zihinleri rakibe odakladı. Amaç sadece kazanmak değil, Galatasaray'ın oyun karakterini kırmak, sahada hükmetmekti. Biz sadece üç puan istemiyoruz, psikolojik üstünlüğü de elimizden bırakmayacağız, dediği an, odada bir sessizlik çöktü. Bu derbi, son yılların en yüksek tansiyonlu mücadelesi olmaya adaydı. Her iki takım da şampiyonluk yarışında omuz omuza gidiyordu. Galatasaray liderliğini sürdürürken, Fenerbahçe onu takiben her maçta puan farkını kapatma mücadelesi veriyordu. Şimdi kaderin ipleri, Mourinho'nun ellerindeydi. Teknik direktörlük kariyerinde birçok dev zafer görmüş olan Portekizli için bu mücadele, İstanbul'daki tahtını sağlamlaştırmak için bir fırsattı. Fenerbahçe'nin genç yıldızları, Mourinho'nun liderliğinde adeta yeniden doğmuştu. Hem fiziksel olarak hem de mental olarak sahaya çıkmaya hazırdılar. Özellikle kanat oyuncuları, hızlı geçişlerle Galatasaray savunmasını delme planları üzerinde yoğunlaşmıştı. Oyun kurgusu, sürekli rakibin savunma arkasına sarkacak bir planla işliyordu. Mourinho'nun temposu sadece futbolcuları değil, tüm personeli harekete geçirmişti. Samandıra'da gece gündüz demeden çalışan bir ekip vardı artık. Galatasaray cephesinde ise bu meydan okuma, küçümsenecek türden değildi. Okan Buruk'un öğrencileri, bu açıklamalara doğrudan yanıt vermemiş olsa da, içeride yaşanan motivasyon dalgası çoktan basına sızmıştı. Aslanlar sessizdi ama bu sessizlik, fırtınanın habercisiydi. Cimbom'un soyunma odasında asılı olan tek cümle şuydu: cevap sahada verilir.
Mourinho bunu biliyordu ve zaten bu nedenle ilk vuruşu basın üzerinden yapmayı seçmişti. Derbi öncesi atmosfer, İstanbul'un iki yakasını da sarmıştı. Kadıköy'de insanlar sabahın erken saatlerinden itibaren kombinelerini kontrol ediyor, Saracoğlu stadyumuna akın edecekleri günü sabırsızlıkla bekliyordu. Diğer yanda, Galatasaray taraftarı Ali Sami Yen'e güveniyor. Rakip sahada alınacak bir puanın bile şampiyonluk için ne kadar kritik olduğunu dile getiriyordu. Tribünlerin savaşı başlamıştı bile, daha hakem düdüğü çalmadan. Mourinho'nun derbiyle yönelik hazırlıkları yalnızca taktiksel değildi. Basına verdiği kısa ama net demeçler, rakibi baskı altına almayı hedefliyordu. Galatasaray güçlü bir takım ama biz sahaya hükmetmeye gidiyoruz, diyerek medyada geniş yankı bulan bir çıkış yaptı. Bu sözler, rakip cephenin sabrını sınarken, kendi cephesindeki güveni perçinledi. Sarı lacivertli camia, bu meydan okumanın sadece sözde kalmayacağını, sahada ispatlanacağını biliyordu. Fenerbahçe'de Jorge Jesus döneminden bu yana devam eden modern futbol anlayışı, Mourinho'nun tecrübesiyle yeni bir boyut kazanmıştı. Topu ayağında tutan, baskılı oynayan, sürekli alan yaratan bir takım vardı artık. Derbiyle yönelik özel hazırlanan set oyunları, duran toplarda kullanılacak varyasyonlar, kaleye direkt tehdit oluşturan taktik dizilimler gece geç saatlere kadar tekrarlandı. Mourinho, hiçbir detayı şansa bırakmıyordu. Onun için derbi, şansa değil zekaya yazılıyordu. Futbol kamuoyunda herkesin dilinde aynı soru vardı. Mourinho'nun meydan okuması karşılık bulacak mıydı? Galatasaray, bu baskıya boyun eğecek mi, yoksa sahada kendi ağırlığını yeniden mi koyacaktı? Bu sorular cevabını bulmak üzereydi. İstanbul'un kalbi, bir kez daha futbolla atıyordu ve bu kez sahada sadece top değil, egolar, tarih ve gelecek de dönecekti. Fenerbahçe kadrosunda Osayi Samuel gibi süratli isimler, Fred gibi oyun kurucular ve hücumda Dzeko gibi tecrübeli ayaklar, Mourinho'nun elindeki silahlardı. Her biri özel olarak çalışılmış senaryolarda rol alacaktı. Öte yanda, Galatasaray cephesinde Icardi, Kerem Aktürkoğlu, Torreira gibi isimler, Mourinho'nun hesaplarına dahil edilmek zorundaydı. İki takım da yıldız doluydu ve bu yıldızlar artık gökyüzünde değil, çimlerin üzerinde parlayacaktı. Mourinho, maçtan bir gün önce düzenlenen basın toplantısında sadece teknik konuşmadı. Galatasaray'a doğrudan seslendi, bizi ciddiye alsınlar. Çünkü bu kez sadece top değil, karakter de oynayacak.
Bu sözler sosyal medyada dakikalar içinde viral oldu. Taraftarlar bu meydan okuma karşısında ikiye bölündü. Kimi bunu kibir saydı, kimi ise kararlılık. Ama herkes hemfikirdi. Bu derbi sıradan bir derbi olmayacaktı. Şimdi artık geri sayım başlamıştı. Mourinho ve ekibi son taktik briefinglerini veriyor. Oyuncular bireysel analizlerini tamamlarken saha içindeki savaşın provasını yapıyordu. Öte yanda Galatasaray cephesi de sessizliğin içinde hazırlığını sürdürüyor. Büyük savaş öncesi enerjisini içe doğru biriktiriyordu. Tüm şehir nefesini tuttu. Bir tarafta meydan okuyan Mourinho, öbür tarafta cevabını sahada vermeye hazırlanan Aslanlar. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Genel kurul yaklaştıkça, Galatasaray camiası adeta bir Şampiyonlar Ligi finaline hazırlanıyor. Bu defa rakip ne Fenerbahçe ne Beşiktaş. Bu kez karşılarında geçmişle gelecek, gelenekle değişim, ruhla sermaye arasında bir mücadele var. Oylar sadece bir hisse devrini değil, bir kulübün kaderini belirleyecek. Zid bin Mutlak'ın danışmanları, İstanbul'a çoktan kamp kurdu. Hissedarlarla birebir görüşmeler yapılıyor, promeksiyonlar sunuluyor. Sunumlarda ise beş yıl içerisinde UEFA Avrupa Ligi şampiyonluğu, on yıl içinde Şampiyonlar Ligi finali gibi hedefler yer alıyor. Bu iddialar, heyecanı zirveye taşıyor. Kulüp binasında sular durulmuyor. Yönetim içinden bazı isimler, bu yatırımın Galatasaray'ı dünya markasına dönüştüreceğine inanıyor. Altyapıya yapılacak yatırımlar, kadın futbol takımı için ayrılacak özel bütçe ve tesis modernizasyonları projeye dair en dikkat çeken detaylar arasında. Buna karşılık, camianın önde gelen bazı isimleri, bu sürecin aceleye getirildiğini düşünüyor. Galatasaray bir futbol kulübü değil, bir gelenektir diyenler, bu mirasın birkaç imzayla küresel pazara devredilemeyeceğini savunuyor. Bu duygusal çıkışlar, taraftarlar arasında da yankı buluyor. Ancak ne olursa olsun, gerçek şu, Galatasaray artık yalnızca Türkiye'nin değil, dünya futbolunun radarında. Sahip olduğu sportif başarı, coşkulu taraftarı ve kültürel derinliğiyle eşsiz bir kulüp. Bu yüzden Bin Mutlak'ın ilgisi tesadüf değil, stratejik bir yatırım planının parçası. Bu süreçte en önemli rol yine taraftara düşüyor. Sahada on ikinci adam olan tribünler, şimdi kulübün geleceğini belirleyecek olan birinci kuvvet haline geliyor.
Genel kurulda çıkacak karar, sadece Galatasaray'ın yönünü değil, belki de Türk futbolunun ekonomik yapılanmasını baştan aşağı değiştirecek. Bir dönem, Arap sermayesinin Avrupa kulüplerini satın almasına uzak gözle bakan Türkiye futbol kamuoyu, şimdi bu dönüşümün tam kalbinde. Eğer bu satın alma gerçekleşirse, Galatasaray, Türkiye'de bu sürecin öncüsü olacak. Ardından başka kulüplerin de benzer tekliflerle karşılaşması kaçınılmaz olabilir. Bin Mutlak cephesi ise oldukça sabırlı. Biz sadece para değil, vizyon getiriyoruz diyorlar. Finansal getirinin ötesinde bir sistem ve global strateji sunacaklarını iddia ediyorlar. Onlara göre Galatasaray sadece maç kazanmak için değil, bir marka haline gelmek için yeniden doğmalı. Yönetim kurulunda yapılan son toplantıda, görüş ayrılıkları yoğunlaşıyor. Bazı üyeler bu yatırımın kaçırılmaması gereken bir fırsat olduğunu vurgularken, diğerleri kulübün bağımsızlığının kaybolacağından endişe ediyor. Bu görüş farklılıkları, karar sürecinin kolay olmayacağını gösteriyor. Rams Park'ın ışıkları bu kez yalnızca maçlar için değil, tarihi bir karar anı için yanıyor. Taraftarlar sosyal medyada, sokakta, kahvehanelerde bu konuyu konuşuyor. Satılsın mı, satılmasın mı, sorusu artık herkesin gündeminde. Cimbom'un geleceği, birkaç oydan ibaret. Ve işte son düdüğe doğru gidiyoruz. Galatasaray ya vizyoner bir yatırım hamlesiyle yeni bir çağ açacak, ya da kendi içinde direnerek, geleneklerini koruyarak yoluna devam edecek. Her iki senaryoda büyük bir meydan okuma, büyük bir savaş ve büyük bir zafer ihtimali taşıyor. Karar ne olursa olsun, Galatasaray bundan sonra asla eski Galatasaray olmayacak. Ya daha güçlü, daha küresel bir yapıya evrilecek, ya da kendi öz değerlerine sımsıkı sarılarak ayakta durmayı sürdürecek. Cevap ise Rams Park'ın duvarlarında yankılanan o tek soruda gizli. Galatasaray parayla satın alınabilir mi, yoksa ruhuyla mı yaşar? Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.